Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bizim dört senede bir olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği seçimimiz borsa olarak, Denizli Ticaret Borsası olarak e, bizim müracaat ettiğimizde bize verilen tarih bir Ekim tarihi sabah e, dokuz, akşam beşe kadar olan bir sürede e, ticaret borsası seçimlerine yapacağız. İnşallah buradan sizin vasıtanızla tüm üyelerimizi davet etmiş oluyoruz. E, burada seçimlerin ve üyelerimizin ticaret borsasına ve ticaret borsasındaki yaptırdıkları e, işlemler her zaman işte dört yılında biz onlara hizmet vermeye çalıştık. İnşallah bu önümüzdeki e, bir dört sene daha e, bütün e, arkadaşlarımızla beraber aldığımız bir ortak karar bu seçimi yine hep beraber e, biz yenileyeceğiz. İnşallah bu seçimlerde de iki bin yirmi iki Ekim bir itibariyle bir seçim yapmış olacağız. Biz yine e, ben İbrahim Tefenlili olarak e, biz seçimi, ad, e, yönetimi adayız. İnşallah e, bizim üyelerimiz de gelir, o gün oy kullanır, bu seçimleri tamamlamış oluruz.
Başkanım, odanın üye yapısı ve meslek komiteleriyle ilgili de bilgi verir misiniz biraz?
Tabii şöyle, bizim e, meslek komitelerimiz yok. Çarşaf listi olarak giriyor. Odamızın üye sayısı e, altı yüz civarında oy kullanacak e, üye sayısı. Diğer türlü e, binin üzerinde, şimdi iki sene olmayınca oy kullanamıyor. Bu bizim şeyimiz değil, e, Odalar Birliği'nin ve e, kar, e, tüm bizde de değil, ticaret odasında da sanayi odasında sistem aynı. Şimdi bizim hedefimiz şu, biz e, üye olanı e, herkes üye yapıyoruz gelen müracaat edene. Şunu zorlamıyoruz. Arkadaş zorla üye olacaksın demiyoruz. Şundan dolayı deniyor, demiyoruz. Biz geldiğimizde daha evvel, daha önceki yıllarda şuydu. beş kilo nohut satanı zorunlu üye yapmışlar. Bu da hak bize yani bir nevi ağır konuşuyorlardı. Biz böyle bir e, ne üye yapıyorsunuz diyorlardı. Ve e, pide satanları üye yapmışlar. Niye? Buğdaydan dolayı, undan dolayı. Bunlar olmaması lazım. Gerçek tüccarın, gerçek e, işte e, bu borsalardan yararlanmak isteyen kişilerin üye olması gerekiyor. Bizim düşüncemiz ve e, yönetim ve meclisin düşüncesi buydu. Bu çerçevede devam ediyoruz. İnşallah kimseden de biz bu anlamda bir şikayet almıyoruz. Yani bize e, ne üye yapmıyorsunuz diye kesinlikle söz konusu değil. Herkese kapımız açık. Artı e, gitmek isteyen de kapımız açık. Yani niye gitmiyor ki? Yasalar çerçevesinde bunu da açık. Bu hizmete devam ediyoruz bu şekilde.
Başkanım, e, Şimdi altı yüz üye oy kullanacak ve direkt yönetim kurulu seçecek.
Hayır, hayır. Meclis seçiyor.
Evet.
Ee, meclis e, tekrarın yönetimi ayın sekizinde bir hafta sonra meclis yönetimi seçecek ve organlarını seçecek.
Meclis kaç kişiden oluşuyor?
Bu e, bir hafta sonra olan şey. Yönetim bir Ekim e, Ekim'den sonra olan e, sekiz Ekim'de.
Meclis kaç kişiden oluşuyor başkanım? Meclis on dört kişi seçecek.
Meclis on dört kişi. Evet.
altı yüz üye on dört meclis üyesi seçecek.
Evet, evet, evet.
on dört e, meclis üyesi yönetim kurulunu yönetim Tamam.
Yönetimi seçecek. beş kişilik yönetim kurulu seçecek.
Şimdi Başkan Bey burada.
Yönetim kurulu da, pardon, yönetim kurulu da e, içinden bir yönetim kurulu başkanı seçecek.